Videoya başlamadan önce beğeni ve desteğinize ihtiyacım olduğunu belirtmek isterim dostlar. Tarihin her nabzını yaşamak ve hissetmek için beğenilerinizi bekliyorum. İyi seyirler. Osmanlı İmparatorluğu'nun 15. yüzyıldaki büyük devlet adamlarından biri olan İshak Paşa, devlet yönetimindeki kudreti, savaş meydanlarındaki başarıları ve Osmanlı bürokrasisine getirdiği yeniliklerle tarihe adını yazdırdı. Onun hikayesi yalnızca bir vezirin yükselişi değil, aynı zamanda bir dönemin ruhunu, entrikalarını ve Osmanlı sarayındaki güç dengelerini anlamak için de önemli bir kapıdır. İshak Paşa'nın kökenleri hakkında net bilgiler bulunmasa da onun devşirme sistemiyle Osmanlı yönetimine kazandırıldığı düşünülmektedir. Muhtemelen Balkanlardan veya Anadolu'nun iç bölgelerinden saraya getirilmiş, Enderun'da sıkı bir eğitim almış ve devlet kademelerinde hızla yükselmiştir. O dönemde Osmanlı Sarayı'nda eğitim gören gençler, matematikten askeri stratejiye, fıkıhtan edebiyata kadar birçok alanda eğitiliyordu. İshak Paşa da bu sistemin en parlak ürünlerinden biri oldu. Genç İshak, zekası ve disiplinli yapısıyla padişahın dikkatini çektiğinde henüz bir sipahi olarak orduda görev yapıyordu. Cesaretiyle komutanlarının gözüne girdi. Her savaştan daha büyük bir şanla döndü. Onun yükselişi sadece savaş meydanlarında değil, Osmanlı divanında da devam edecekti. İshak Paşa, 15. yüzyılın ikinci yarısında Fatih Sultan Mehmet'in en güvendiği devlet adamlarından biri haline geldi. Osmanlı tahtına geçtiğinde büyük reformlar yapan FatihSultanMehmet, devletin merkezi yapısını güçlendirmek için yetenekli vezirler ve paşalar ile çalışmayı tercih etti. İshak Paşa da işte bu dönemde kendini gösterdi. Osmanlı vezirleri arasında hızla yükselen İshak Paşa, 1453'te İstanbul'un fethi sonrasında önemli görevlere getirildi. İstanbul artık Osmanlı'nın yeni başkentiydi ve burada yeni bir düzen kurulmalıydı. Şehirdeki Bizans kalıntıları temizlenirken bir yandan da yeni Osmanlı yönetimi şekillendiriliyordu. Fatih'in en büyük projelerinden biri olan İstanbul'un imarı sürecinde İshak Paşa da aktif rol oynadı. O, yalnızca devletin merkezinde değil, sınır boylarında da Osmanlı'nın gücünü artırmak için çalıştı. Görevlendirildiği yerlerde halkın gönlünü kazanıyor, Osmanlı adalet sistemini oturtuyor, ticareti canlandırıyordu. Fatih Sultan Mehmet'in ona duyduğu güven o kadar büyüktü ki, zamanla veziri azamlık makamına kadar yükseldi.
Osmanlı Sarayı yalnızca devlete hizmet edilen bir yer değildi. Aynı zamanda büyük entrikaların, güç mücadelelerinin ve rekabetin de merkeziydi. Vezirler, paşalar ve hatta padişahın yakın akrabaları arasında bile iktidar çekişmeleri yaşanıyordu. İshak Paşa, sadakati ve kararlılığıyla Fatih Sultan Mehmet'in en güvendiği adamlarından biri oldu. Ancak saray içinde her zaman dostlar kadar düşmanlar da vardı. Birçok paşa onun yükselişini kıskanıyor, rakipleri onun yerine geçmek için fırsat kolluyordu. Fakat İshak Paşa zekasıyla bu entrikalardan sıyrılmayı bildi. Fatih Sultan Mehmet'in ölümünden sonra taht kavgaları hızla patlak verdi. İshak Paşa, Sultan'ın büyük oğlu II. Bayezid'in tahta çıkmasını destekleyen isimlerden biri oldu. Ancak yeni padişahın iktidara gelişi devletin içindeki dengeleri de değiştirdi. Fatih Sultan Mehmet'in ölüm haberi Osmanlı Sarayı'na ulaştığında devlet büyük bir krizle karşı karşıya kaldı. Tahtın iki güçlü adayı vardı. Fatih'in büyük oğlu II. Bayezid ve küçük oğlu Cem Sultan. Osmanlı tarihinde yaşanan en büyük taht mücadelelerinden biri burada başladı. İshak Paşa, devletin bekasını düşünen bir vezirdi ve Fatih'in politikalarına sadıktı. Ancak şimdi Osmanlı'nın geleceği için doğru tarafı seçmek zorundaydı. Sarayın içinde vezirler ve komutanlar arasında büyük bir ayrışma yaşanıyordu. Bazı DevletAdamları Fatih'in sert politikalarından hoşnut olmayan Anadolu beylerini yanına çekmeyi başaran II. Bayezid'i desteklerken, bazıları daha cesur ve Fatih'e daha çok benzeyen Cem Sultan'ın Osmanlı tahtına çıkmasını istiyordu. İshak Paşa bu mücadelede ihtiyatlı davrandı. Taht kavgası Osmanlı için büyük bir tehdit oluşturuyordu ve iç savaş tehlikesi kapıdaydı. O, Osmanlı Devleti'nin parçalanmasını önlemek için önce tarafsız bir tutum sergiledi. Ancak sonunda devletin istikrarı için II. Bayezid'i desteklemeye karar verdi. Bu süreçte İshak Paşa taht mücadelesinin barışçıl bir şekilde sonlanması için çalıştı. Cem Sultan ile görüşmeler yaparak ona Osmanlı toprakları dışında bir bölge verilmesini önerdi. Ancak işler planlandığı gibi gitmedi. Cem Sultan Avrupa'ya sığındı ve Osmanlı'nın dış politikasını derinden etkileyecek bir sürecin içine girdi. İkinci. Bayezid'in tahta çıkmasıyla birlikte Osmanlı Devleti'nde yeni bir dönem başladı. Bayezid, babası FatihSultanMehmet kadar sert ve reformcu bir padişah değildi.
Onun yönetim anlayışı daha gelenekçiydi ve devlet adamları arasında yeni dengeler kurmak istiyordu. Bu süreçte Fatih döneminde önemli görevler üstlenmiş olan bazı vezirler ve komutanlar gözden düştü. İshak Paşa da bu değişimden nasibini aldı. Yeni padişah kendi sadık adamlarını vezirlik makamlarına getirirken, Fatih'in döneminde yükselen bazı devlet adamlarını görevden uzaklaştırdı. İshak Paşa saraydaki konumunu kaybetmeye başladı. Ancak o, Osmanlı tarihinin en deneyimli vezirlerinden biri olarak hala önemli bir figürdü. İkinci Bayezid'in ona karşı kesin bir düşmanlığı yoktu. Ancak yeni yönetim anlayışı içinde İshak Paşa'ya eskisi kadar büyük bir rol verilmedi. Osmanlı sarayındaki değişiklikler ve yeni vezirlerin yükselmesiyle birlikte İshak Paşa Anadolu'da bir göreve atandı. Devlet adamlarının gözden düşmesi her zaman trajik bir son anlamına gelmezdi. Bazı vezirler devletin farklı bölgelerinde sancak beyliği veya valilik gibi görevler üstlenirdi. İshak Paşa da bu gelenek doğrultusunda Anadolu'ya gönderildi. Anadolu'nun farklı şehirlerinde görev aldı ve Osmanlı yönetimini güçlendirmek için çalışmalar yaptı. O artık başkentteki entrikalardan uzakta, devletin taşra bölgelerinde Osmanlı otoritesini pekiştirmekle meşguldü. Yaşı ilerledikçe İstanbul'un hareketli siyasi hayatından uzaklaşarak daha sakin bir yaşam sürmeye başladı. Ancak İshak Paşa'nın ismi hiçbir zaman unutulmadı. Onun devlet yönetimindeki tecrübeleri Osmanlı arşivlerine kazındı. Vezirliği sırasında yaptırdığı camiler, medreseler ve hayır eserleri onun Osmanlı topraklarına bıraktığı kalıcı izler oldu. Osmanlı İmparatorluğu'nun büyüme sürecinde en önemli faktörlerden biri, liyakat sahibi devlet adamlarının yetiştirilmesi ve görev yapmasıydı. İshak Paşa işte bu geleneğin en önemli temsilcilerinden biriydi. Onun devlet yönetimine getirdiği yenilikler ve katkılar, Osmanlı'nın merkezi idaresini güçlendiren unsurlar arasında yer aldı. Osmanlı'da bir vezirin sorumlulukları büyük bir dikkat gerektirirdi. Devletin maliyesini düzenlemek, yeni fethedilen toprakların Osmanlı idaresine sorunsuzca bağlanmasını sağlamak, ordunun ikmalini ve disiplinini korumak gibi birçok görev vezirlerin omuzlarındaydı. İshak Paşa bu görevleri yerine getirirken keskin bir zeka ve pratik çözümler üretme yeteneğiyle öne çıktı. Onun döneminde Osmanlı yönetim anlayışı adalet ve düzen üzerine inşa edilmişti. Fatih Sultan Mehmet'in hukuk reformlarını destekleyen İshak Paşa, Osmanlı'da kadıların yetkilerini artırarak halkın adalet sistemine güvenini sağlamlaştırdı.
Aynı zamanda tımar sisteminin düzenlenmesi ve vergilerin adil bir şekilde toplanması için çalışmalar yaptı. Bu reformlar Osmanlı ekonomisinin güçlenmesine katkıda bulundu. FatihSultanMehmet, devleti kökten dönüştürme vizyonuna sahip bir liderdi. O, saltanatının ilk yıllarından itibaren çevresine güvenilir ve yetenekli devlet adamlarını topladı. İshakPaşa, bu süreçte onun en yakın danışmanlarından biri haline geldi. FatihSultanMehmet, yönetiminde merkezi otoriteyi güçlendirmek için kimi zaman sert ve acımasız kararlar alıyordu. Devletin birliği için tehlike gördüğü kişileri hızla saf dışı bırakmaktan çekinmeyen padişah, aynı zamanda sadık vezirlerine büyük yetkiler veriyordu. İshakPaşa, Fatih'in bu yönetim anlayışını yakından benimsemiş, devlet işleyişinde istikrarı sağlamak için padişahın sert kararlarını uygulayan isimlerden biri olmuştu. Özellikle İstanbul'un fethi sonrasında Fatih'in kurduğu yeni düzenin devam etmesi için İshakPaşa büyük çaba sarf etti. O şehrin yeniden imar edilmesi, ticaretin geliştirilmesi ve Osmanlı yönetiminin burada kökleşmesi adına önemli görevler üstlendi. Ancak Fatih'in ölümünden sonra Osmanlı tahtında değişim rüzgarları esmeye başladı. İkinci Bayezid'in tahta çıkışıyla birlikte Osmanlı yönetim anlayışı daha yumuşak ve gelenekçi bir yapıya evrildi. Bu değişim İshak Paşa'nın da saraydan uzaklaştırılmasına sebep oldu. Osmanlı vezirleri sadece devlet işlerinden sorumlu kişiler değildi. Aynı zamanda padişahın en yakınında bulunan, doğrudan ona hesap veren ve kimi zaman büyük tehlikelerle karşılaşan figürlerdi. Bir vezirin yükselişi bazen onun sonunu da getirebilirdi. Osmanlı'da sıkça görülen durumlardan biri padişah değiştiğinde eski vezirlerin görevden alınmasıydı. Çünkü her yeni padişah kendi sadık adamlarıyla çalışmayı tercih ederdi. İshak Paşa'nın başına gelenler de bu sürecin bir parçasıydı. FatihSultanMehmet döneminde gücünün zirvesine ulaşan İshakPaşa, II. Bayezid'in tahta çıkışıyla birlikte yavaş yavaş saraydan uzaklaştırıldı. Ancak birçok vezirin aksine İshakPaşa idam edilmedi ya da sürgüne gönderilmedi. Onun bilgeliği ve sadakati padişah değişikliğine rağmen ona bir nebze koruma sağladı. Anadolu'da görevlendirilmesi bir nevi onurlu bir emeklilik anlamına geliyordu. İshak Paşa'nın son yılları hakkında kesin bilgiler bulunmasa da onun Anadolu'da çeşitli şehirlerde görev yaptığı biliniyor.
Bursa ve Amasya gibi Osmanlı'nın önemli merkezlerinde idari görevler üstlendiği tahmin ediliyor. Osmanlı tarihindeki birçok devlet adamı gibi İshakPaşa da en sonunda gözlerden uzak bir hayat yaşamaya başladı. Saraydaki ihtişamlı günlerinin ardından Anadolu'nun daha sakin şehirlerinde Osmanlı idaresinin düzenini sağlamaya devam etti. Ölüm tarihi net olarak bilinmemekle birlikte, onun 15. yüzyılın sonlarında hayata gözlerini yumduğu tahmin ediliyor. Ancak geride bıraktığı eserler ve devlet adamlığı mirası Osmanlı tarihindeki yerini korumaya devam etti. İshak Paşa'nın Osmanlı tarihine en büyük katkılarından biri de mimari eserleriydi. En bilinen eserlerinden biri, Ağrı'nın Doğu Bayazıt ilçesinde bulunan İshak Paşa Sarayı'dır. Ancak bu sarayın bizim bahsettiğimiz İshak Paşa'nın değil, daha sonraki bir dönemde yaşamış bir akrabasının yaptırdığı düşünülmektedir. Bunun dışında İstanbul ve Bursa'da onun adına yapılmış camiler, vakıflar ve hayır kurumları bulunur. O Osmanlı mimarisine ve devlet yapısına önemli katkılarda bulunmuş bir devlet adamıydı. İshakPaşa, Osmanlı tarihinin en kritik dönemlerinde görev yapmış, FatihSultanMehmet gibi büyük bir hükümdarın yanında yer almış ve Osmanlı Devleti'nin en sancılı geçiş dönemlerinden birine tanıklık etmişti. Devlet adamlığı, sadakati ve siyasi zekası ile Osmanlı'nın temel taşlarından biri oldu. Sonuç olarak İshak Paşa'nın hayatı, Osmanlı Sarayı'ndaki güç mücadelelerini, devlet yönetiminin zorluklarını ve bir vezirin yükselişini anlatan büyük bir hikayedir. Onun mirası Osmanlı'nın ihtişamlı dönemlerinin izlerini taşır ve bugüne kadar unutulmaz bir isim olarak anılmaya devam eder.